20'li yaşlarınızda bir gençsiniz aslında ve hani ticareti ne kadar biliyorsunuz aileden gelmiyorsa bir şey ve bir girişim kurmak tamamıyla ticari bir şey yani. Şu anki tek hayalim ve hedefim PALGAE için düşündüklerim.
Hayatının büyük bir bölümünde sürdürülebilirliği aslında merkezine almışsın.
Evet.
PALGAE de keza öyle. Peki neden sürdürülebilirliği seçtin?
Hızlı olmak, hızlı davranmak ve kendimi güçlü tutmaya çalışmak beni ayakta tutan ve bugüne getiren şey oldu. Girişime yeni adım atıyorsanız ve işte bir iş kurmakla alakalı hiç bilginiz yoksa, ne olduğunu bilmiyorsanız o kitabı da önerebilirim.
Herkese merhabalar. Girişim Haberlerinin Bir Kahve Molası konseptine hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kobek Workspace'teyiz. Bugünkü konuğumuz Eylül Er.
Herkese merhabalar.
Hoş geldin Eylül.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle bizi kırmayıp bu sohbeti bizimle gerçekleştirdiğin için, buraya geldiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Ben davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Evet, izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz için Eylül Er kimdir? Bize kısaca bahsedebilir misin?
Eylül Yıldız Teknik Üniversitesi Biyomühendislik mezunu ve şu anda da Boğaziçi Üniversitesi'nde aslında çevre bilimlerinde yüksek lisans yapıyor. Yaklaşık 8 aydır da aslında sürdürülebilir biyomalzemeler üzerine çalışmaya devam ediyor. Birçok farklı yarışmada görev aldı. Aktif olarak yoga öğrencisi. Bu şekilde devam ediyor aslında.
Peki bize girişiminden, Palgae'den biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki PALGAE aslında benim 2 senedir üzerinde çalıştığım bir side projeydi. Aslında gıda ve tarım fabrikalarının atık sularını mikroalglerimizle temizlerken burada oluşan biyokütleyle de yeni nesil biyomalzemeler üretiyoruz. Şu anda pilot sürecindeyiz. İlk çalışmamızı Anadolu Grubu iştirakleriyle birlikte yaptık. Şu anda da programlara katılarak, farklı hızlandırma programlarında yer alarak aslında şirketimizi sürdürmeye devam ediyoruz.
Peki hayatının büyük bir bölümünde sürdürülebilirliği aslında merkezine almışsın.
Evet.
PALGAE de keza öyle. Peki neden sürdürülebilirliği seçtin? Senin için ne ifade ediyor bu?
Aslında ilk sürdürülebilirlikle ilgili düşündüğüm şey, ne yazık ki her gün tonlarca yemeğin çöp olduğunu görerek aslında sürekli bunu kendime dert ediniyordum. Çünkü çok büyük bir yemek ziyan oluyordu ve hani küçükken de pompalanan şeyleri biliyorsunuz. Hani Afrika'da o kadar çocuk açken aslında biz burada çokça şeyi ziyan ediyorduk. Bunun üzerine sürekli düşünüyordum zaten hani bu atıkları nasıl geri dönüştürebiliriz? Ve birkaç da aksiyon almıştık aslında o zamanlarda. Fakat bu büyüdükçe, geliştikçe tabii ki okul dersleriyle birlikte sürdürülebilir malzemeler nedir, işte sürdürülebilirlik nedir gibi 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 devam etmeye başladı. Zaten biyomühendislik derslerinde de sıkça yeni nesil malzemeler üzerine dersler alıyorsunuz. Yıldız Teknik bu konuda hocalarıyla Gerçekten kalifiye insanlar tarafından eğitim aldığınız bir kurum. Öyle öyle gelişti aslında. Bu benim ikinci işim. İkinci biyomalzeme sürdürülebilirlik işim aslında. Bu şekilde de devam ediyor. Konumuz sürdürülebilirlik. Bütün dünyanın olduğu gibi. <laughs>
Davamız. <laughs> Sürdürülebilirlikle uğraşıyorsun, evet, işlerinde bunu gösteriyorsun ama ben seni başka bir yerden daha takip ediyorum ve orada da hayatının sürdürülebilirliğini bize çok güzel gösteriyorsun.
Evet.
Lulu the Blog'dan bahsetmek istiyorum biraz.
Evet.
Hatta senin de bahsetmeni, izleyicilerimizin ve dinleyicilerimizin birazcık bilgi sahibi olmasını istiyorum.
Tabii ki. Ben daha üniversite sınavına hazırlanırken o zamanlar üniversite sınavına hazırlanan insanların kendilerini motive etmek için, ders çalışmayı sürekli hale getirebilmek için açtıkları Instagram hesapları vardı. Benim de hatta orada bir hesabım vardı ve ismi de Boğaziçi Endüstri'ydi. Çünkü o zamanlar gitmek istediğiniz üniversitenin ve bölümün ismini yazarak aslında bir Instagram hesabı açıyordunuz. Ve orada sürekli işte ders çalışma postları vesaire, daha o zamanlar storyler tabii, videolar falan yoktu. Bahsettiğim sene 2016. Neyse, oradaki hesabımı sınıf arkadaşlarım fark ettiği için, yani ben olduğumu anladıkları için utanmıştım ve kapatmıştım. <laughs> Çünkü küçük bir yerde yaşıyorduk ve sürekli ders çalıştığınızı göstermek, hani bunun reklamını yapıyor olmak biraz şey gibi geliyordu insanlara. Yani çok rekabetçi bir ortamdı. Ve siz bir deneme sınavında işte düşük yaptığınızda aa bak ne kadar çalışıyor güya ama hiçbir şey yapamıyor pozisyonunda oluyordunuz. Sonra pandemide de sürekli ders çalışmaya başladım işte. Hani yaklaşık 8-9 saatimi oturup not çıkartmakla geçiyordu. Çünkü Yıldız Teknik'te biyomühendislik 3. sınıfsanız gerçekten sürekli not almanız gereken bir döneme giriyorsunuz. Ben de masamı paylaşmaya başladım. Sonra dedim ki yani ne alaka benim işte 8 sene önce tanıştığım Ankara'daki arkadaşım niye benim masamı görsün? Yani hani niye dedim ben bu insanlara paylaşım yapıyorum. Biraz baktım gerçekten de böyle hesaplar hala var ve daha da büyümüşler. Direkt böyle bir Studygram hesabı açtım. Önceleri hep işte böyle çalışma taktikleri veriyordum, not çıkarıyordum vesaire, bunlar hakkında konuşuyordum. Daha sonra lisans hayatım bitti, PALGAE başladı. Zaten 2022'den beri çok yoğun bir şekilde girişimcilik dünyasındayım ve girişimcilik programlarında yer alıyorum. Hani artık masa başında ders çalışmak yerini toplantılara ve işte programların eğitimlerine bıraktı. Ben de bunları paylaşmaya başladım. Bunları paylaştıkça yani insanlara hayatım, yani yaşayış tarzım çekici geldi ve sorular sormaya başladılar. Girişimcilikle ilgili, işte sürdürülebilirlikle ilgili vesaire vesaire diye bir şekilde orası bir lifestyle, yani günlük hayatımı paylaştığım bir bloğa dönüştü. Aktif olarak yoga öğrencisiyim demiştim. Yogamı da paylaşıyorum, işte ağladığım günü de paylaşıyorum, mutsuzluğumu da, üzüntümü de, sevincimi de paylaşıyorum.
Mesela en son şeyi paylaşmamıştım. İşte ehliyet sınavından kaldım. Bunu paylaşmadım. Onlar da buradan öğrensin.
Bunu da buradan duyuruyorum.
Bunu evet, yani her şeyi başaramayız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani böyle başarımı, başarısızlıklarımı paylaştım ve insanlara aslında gerçekten çalışırsanız olur. Yani hani PALGAE baktığınızda bir idea iken, yani bir fikirken sadece ya olur mu olmaz mı derken tabii ki de bu konuda çalışan insanları görüp de motive olup bunu yaptım. Yani hani yoksa kimsenin yapmadığı bir dünyada zaten toplumumuz ve dünya o kadar sosyal medyada yaşıyor ki siz bir yerde acı çekerken başkalarının mutluluğunu görünce hani ya ben neye uğraşıyorum diyorsunuz. O yüzden hani insanların bence o arka planı görmeye ihtiyacı vardı. Ben de o arka plana aslında ışık tutmak istedim. Şu anda da mesela hani Trendyol linki vermiyorum, onu yapmıyorum, bunu yapmıyorum. Sadece tek motivasyonum insanlar hani gerçekten bir şey yapmak istiyorlarsa yapabilecekleri cesareti görsünler, alsınlar benden. Geçen Boğaziçi Üniversitesi'nde bir kız geldi, çok tatlıydı. Senin YouTube videonu izledikten sonra işte bilgi biyomühendislik yazdım dedi. Dedim teşekkür ederim, <laughs> yani iyi yapmışsın. İşte diğeri metroda geliyor, koştur koştur arkam bir baktım nefes nefese kalmış. Ya Eylül işte seninle tanışmak için çok hevesliydim, koştum, çok teşekkür ederim falan, numaramı verdim. Mesela onun da projeleri varmış. Bir de şey de iyi oluyor. Mesela ben Palgae'nin en sonki stajyerlerini blogumdan aldım. Çünkü biliyorum ki beni takip eden insanlar, benim vizyonumu gören insanlar ve orada etkileşime geçtiğim insanlar, evet benim yaşantımı örnek alarak gerçekten öyle çalışarak, didinerek bir şey yapmak isteyen insanlar. Ve hala ikisinden de çok memnunum. Yani nazar değmesin. Çok memnunum. Şu anda da mesela o kıza numaramı verdim. Dedim ki herhangi bir projen varsa vesaire muhakkak yapalım. Daha sonrasını söylüyorum. Mesela yine girişimciliğe adım atmış bir insan. Beni sürekli oradan takip ediyor. Pazartesi günü 45 dakika oturup mentorluk session'ı gibi session yaptık. Yani ben bütün tecrübelerimi, deneyimlerimi, acılarımı paylaşmaya çalışıyorum ki benden sonra gelen, yani bizden sonra gelenler bunu görsün, bilsin. Çünkü bana kimse anlatmadı. Hala da anlatmıyorlar. Yani hala da gözlerinin içine bakıp öğrenmek istediğim şeyi söylememe rağmen ve bildiklerini bilmeme rağmen anlatmıyorlar. Ama biz anlatacağız yani. Ve böyle böyle de bilen bir nesil gelişecek. En azından elindeki bu teknolojidir vesairedir şeyin nasıl kullanacağını bilen nesil gelecek diye düşünüyorum.
Gurur duydum <laughs> hızlıca. Bu konuşmanın sonrasında onu söylemek istedim.
Estağfurullah.
Eylül bir noktada hayatımda çok vardı ve onunla beraber buluştuğumda falan böyle bizi hep yükselten pozitif kadın, of Eylül geldi. Hep böyleydik. Ama gerçekten onun anlattığı gibi yani bu düşüşler de var ve onu da göstermesi bize aslında gerçekten hani yalnız olmadığımızı bir noktada hissettiriyor.
Evet.
O yüzden sana teşekkür ederiz.
Ben
Herkes adına <laughs> teşekkür ediyorum burada. Burada kendi yaşantını da paylaşıyorsun ve kendi yaptığın işleri de paylaşıyorsun aslında. Bu işlerde yani senin birçok programda olduğunu biliyoruz. Hatta şu sıralarda Litvanya'ya gidip bizi temsil edeceğini biliyorum. Bu programlardan bize biraz bahseder misin ve motivasyonunu da çok merak ediyoruz.
PALGAE ilk Olarak Anadolu grubunun bir proje yarışmasına başvurdu. Öncelikle ülkemizde böyle proje yarışmaları, girişimciliğe dair programların olması çok önemli ve arttırılması da gerekiyor kesinlikle. Anadolu grubundan sonra bir TÜSİAD maceramız oldu. Birinci olduk orada. TÜSİAD'dan sonra Social Impact Award oldu. O da birinci olduk. Orada da hatta hani onu çok duyurmadık ama Global Summit'e gidiyoruz. Sırbistan'a aslında. Ortağım da Sezer Sırbistan'da olacak ben Litvanya'dayken. Daha sonra Social Impact Award'dan sonra Empowering Women in Agri-Food'un Türkiye kohortunda sadece 10 kadın girişimci seçiyorlardı. Biri de ben oldum. Yaklaşık 6 aydır bir mentorluk sürecimiz var aslında. O tarafta çok sıkı eğitimler, mentorluklar ve iş planları ile ilerliyoruz. Bu program Avrupa Birliği'nin her ülkesinde olan bir program. Her bir programından da katılımcı olarak bir kişiyi seçiyorlar ve Litvanya'da gerçekleşecek global büyük Agri-Food Summit'ine çağırıyorlardı. Onun için de bizi seçtiler. Yani Türkiye kohortunu temsil etmek için aslında PALGAE gidiyor hani Eylül'den ziyade. Bu konuda da umutluyuz, mutluyuz. Bakalım bir interview şeklinde gerçekleşecek. Online'dan da yayınlanacak. Yani programlara katılma motivasyonum aslında şöyle. Daha önce de bahsettiğim gibi yani Türkiye'de bu programlar önemli çünkü siz 20'li yaşlarınızda bir gençsiniz aslında ve hani ticareti ne kadar biliyorsunuz aileden gelmiyorsa bir şey ve bir girişim kurmak tamamıyla ticari bir şey, yani ticaret yapmak aslında. Bu programlara katılarak aslında nasıl ticaret yapabileceğinizi öğreniyorsunuz. Nasıl bir iş planı geliştirebileceğinizi öğreniyorsunuz. Yani bir iş nasıl yürümeli ya da yürür müyü görüyorsunuz birazdan da. Bizim elimizde de ürünümüz var ve ürünümüzün satışını yapabilmek için de aslında gerçekten bir desteğe ihtiyacımız var. Ve bu programlar da aslında bu destekleri sağlıyor. Anadolu grubu da hani bu desteği çokça sağladı. Hatta Faber-Castell için de ürünümüzü kullanma şansı elde etmiştik. O yüzden tamamıyla motivasyonumuz bu. Yani geliştirmek, büyütmek, olası partnerlere ulaşabilmek. Sağ olsunlar Türkiye ekosisteminde hani bu konuda gittikçe açılan ve inovatif bakış açısı kazanan bir ekosistem.
Peki sürdürülebilirlik alanı ile ilgilenmek isteyenlere tavsiyelerin neler olabilir?
Luldu Blog'u takip edebilirler.
Hemen şuralara bir yerlere koyalım.
Şöyle ki sürdürülebilirlikle ilgilenmek istiyorsanız öncelikle ESG'yi okumanız lazım. Yani sürdürülebilir kalkınma hedeflerini okuyarak aslında başlayabilirler. Çünkü bildiğimiz 17 maddenin dışında bunların altı maddeleri de var ve biz sürdürülebilir iş modelleri tasarlarken aslında 6. maddeye göre değil 6.1, 6.1.1'e göre aslında bu modelleri tasarlıyoruz. Çünkü her birinin alt maddeleri var ve çok büyük yaptığınız bir etki sadece bir alt maddeyi de kapsıyor olabilir. O yüzden ilk başta bunların ne olduğunu, neler olduğunu öğrenebilirler. Şu anda ben de kendim LinkedIn Learning'i kullanıyorum açıkçası. LinkedIn Learning'de çok güzel içerikler var. Bunlarla başlayabilirler. Ama bu işin temeli aslında raporları okumak. Yani Avrupa Birliği'nin sadece bunun için oluşturduğu raporlar var. Ve şöyle söyleyeyim, gerçekten her 3 aya bir yeni rapor yayınlıyorlar ve sürekli bir şeyler değişiyor.
O yüzden bunları takip etmelerini öneriyorum.
Peki şu ana kadar girişimlerinde ya da hayatında en zorlandığın an, böyle bir anın oldu mu? Çıkış anın var mı? Bize anlatabilir misin?
Daha önceki girişimimde biz ekip uyuşmazlığı yaşadık. Bir girişimde veya bir işte bence en zor şey her zaman insanlardır. İnsanlarla çalışmak ve onların gerçekten isteklerini karşılarken kendinizin isteklerini de devam ettirebilmek, sürdürebilmek önemli. O tarafta çok büyük bir hüzün yaşadım açıkçası. Hem mental olarak hem de maddi olarak. Sadece bir ay boyunca, 1,5 ay boyunca sadece düşündüm. Daha sonra yani kendime tek dediğim şey zaten 10 ay boyunca sen yapıyordun her şeyi. Yani birçok şeyi, şimdi kimsenin hakkını yemeyeyim burada. Yine yaparsın dedim. Sonuçta sen yapıyordun. Sen yine yaparsın. Önemli olan senin ne istediğin dedim. Ve aslında istediğim şeye devam ettim. Şöyle bir hikayemiz var. Şimdiki ortamla aslında yine böyle iş konuşuyoruz, iş yapmaya çalışıyoruz. Daha yeni ama bu mental breakdown'u yaşamışız. Önemli bir toplantımız vardı aslında. Hani geçmiş işten kalan ama şimdi iptal edemediğimiz, görüşmek zorunda olduğumuz ve şu an durumu açıklayacağımız bir toplantı ve yeni işimizden haber vereceğimiz toplantı. Ekip arkadaşım bana dedi ki biraz acımı yaşamak istiyorum. Sana da aynısını tavsiye ediyorum. Otur biraz acını yaşa, bu kadar hızlı gitmek zorunda değiliz dedi. Ben yine de o toplantıya girdim. Yani yine de anlattım. Yine de işte yeni işimi de anlattım ki daha hiçbir şey ortada değildi yani. Hani sadece kafamdaki bir şeyden bahsetmiştim. Güzel de dönüt aldım. Sadece biraz daha yavaş ilerleyebilir miydim o süreçten sonra? Evet, ilerleyebilirdim ama yavaş ilerleseydim bugün bu kadar şey elimde olmazdı. O yüzden yani o hızlı olmak, hızlı davranmak ve kendimi güçlü tutmaya çalışmak, belki de fake it yapmak, bilmiyorum artık. Beni ayakta tutan ve bugüne getiren şey oldu.
Peki ilham aldığın bir kişi, uğrun olan bir şey var mı?
İlham aldığım insan Neri Oxman. Kendisi bir tıpçı aslında ama daha sonra mimarlık da okuyor. Ve şu anda MIT'de malzeme tarafında çok güzel işler yapıyor ve vizyonunu, yaptığı işleri, ileri görüşlülüğünü çok beğeniyorum. Severek de takip ediyorum o kadını.
Peki hayatında hiç dönüm noktam dediğin bir an var mı?
Var. Aşram'a gidip bir ay orada kaldıktan sonra döndüğümde şey dedim yani hani böyle bir anlık flash olmadı tabii ki ama evet artık o Eylül'de şu anki Eylül çok başkayı gördüm. Yani hani yaşamak istediğim şekilde yaşamaya başladım diyeyim. Önceden de öyle yaşıyordum aslında ama belki biraz daha böyle nüanslarım farklıydı. Şimdiki nüanslarım daha farklı.
Peki bu yolda en büyük hedefin ve hayalin nedir?
Şu anki tek hayalim ve hedefim PALGAE için düşündüklerim. Önceden mesela Harvard kazanmak derdim buna. Yani veya Yale'da bir işte doktoramı yapabilmek derdim. Şimdi Palgae'yi Harvard'a taşımak istiyorum. Yani hani o da orada çimenlerinde gezen bir girişim neden olmasın o da. Amerika'ya götürüp gerçekten bu işi hak ettiği değere de ulaştırmak istiyorum. Amerika'ya götürmek değil, Amerika'ya açmak, Avrupa'ya, globale taşımak istiyorum bu işi. Ve olacağına dair çok büyük inançlarım var. Neden bilmiyorum. Yani scientific alanda zaten çok güzel ilerliyoruz. İşte öteki ticari tarafı da bir şekilde güzel ilerliyor. Ama nedense bir şey beni gerçekten hani bu iş olacak ve bu iş gerçekten adını işte Amerika'da da Avrupa'da da duracak diye hissettiriyor. Umarım öyle olur. Umarım ilk yatırım turunda istediğimiz gibi yapabiliriz. İstediğimiz gibi para toplayabiliriz. Şu an en büyük hayalim Palgae'yi büyütebilmek yani. Belli bir aşamaya getirebilmek.
Umarım. Buradan çok heyecanlı bir bekleyiş içerisinde olduğumu söylemek istiyorum.
<laughs>
Son sorumuza geldik. Bize önerebileceğin kitap, müzik, film var mı?
Bana doğum günümde ortağım aldı. İlkeler kitabını çok şiddetle tavsiye ediyorum. İlk partı adamın yaşantısından oluşuyor ama ikinci partı hayatta kazandığı işte ilkeleri anlatıyor. Şu anda da şeye başladım. Kendi kendine MBA'ye başladım. Hani böyle über über tavsiye edeceğim bir kitap değil ama girişime yeni adım atıyorsanız ve işte bir iş kurmakla alakalı hiç bilginiz yoksa, ne olduğunu bilmiyorsanız o kitabı da önerebilirim, Kendi Kendine MBA. Şu sıralar çok fazla Psytrance dinliyorum ama Ophelia'yı önereceğim The Lumineers'tan. O da bizim Serra'yla çok sevdiğimiz anımız olan bir şarkı. Dinliyorum sık sık.
Konserine gitmiştik.
Leonardo DiCaprio'nun çok güzel bir filmi var, The Aviation diye. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Gerçek bir hikayeyi anlatıyor. Tamamıyla bir inovasyon üzerine kurulmuş film. Bir uçak firması sahibi bir adam milyon dolarlar harcayarak, hatta batma noktasına gelerek bir uçak tasarlamaya çalışıyor. İşte inovatif bir uçak. Rakiplerinden çok daha farklı teknolojik özelliklere sahip. Onu mutlaka izleyin. Gerçekten bir girişimcilik ne demek büyük çapta görmüş olurlar en azından.
Önerilerin için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Benim sorularım bitti. Bu kadardı. Buraya gelip bizimle bu sohbeti gerçekleştirdiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok keyif aldım.
Çok sağ olun. Herkesi öpüyorum buradan. Yeni YouTube videomu bekliyorum arkadaşlar.
Herkese öpüyoruz.
<laughs> Evet, lütfen.
<laughs> Lulu Blog'u da takip edin lütfen.
<laughs>
<laughs> O zaman bir sonraki Bir Kahve Molası bölümünde görüşmek üzere.
Bye bye.